Arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Boğa burçlar için kart açıyorum. Geleceğine. Boğa burçlarının kartını açıyorum. Hayatına, kariyerine, evliliğine, neyse şansı. Boğa burçlarının hayatı. Boğa burçları. Evlilik hayatında boşanma olabilir, mahkeme. Ama senin için hayırlı. Karar verebilir. Senin için hayırlı. Arkadaşlar, evliliğinizde büyük problem varmış. Arkadaşlar, senin için hangisi hayırlıysa olsun boğa burçları evliliğini noktayı koyabilirsin. Problem çünkü. İki tane hanımefendi var. Kardeşin de olabilir. İki tane kadın. Ama sağı solu belli pek değil bunun. Boğa burçları evliliğinize nokta koyabilir ama çocuğunuz var. Çocuğu olan boğa burçları. Çocuğumuz problem biraz. Arkadaşlar evliliğinizin problem biraz. Noktayı koyacağım ama senin hayrına boğa burçları. <clears throat> Babanız destek çıkıyor. Çok iyi. Boğa burçları hayatında iyi. Ama mahkeme kararı senin hayrına. Bir tane çocuk var arada. Boşananla, boşanmak isteyenler çocuk var ortada. İki tane kadın var. Problem kadın. Kaynanan da olabilir veya da annen de olabilir, kardeşin de olabilir. Boğa burçları. Ama mahkeme senin hayrına. Neyse. Ama ondan sonra iş hayatın çok iyi olacak. İki tane büyük bir varlık geliyor. Boğa burçları. Kariyerin iyi, para iyi, problemlerin var biraz. Ama üzülüyorsun, üzülme. Evliliğini noktayı koymak lazım, mecburen koyacaksın.
Bir tane kız kardeşin de olabilir. Oğlak burcu olan çok iyi bir, o sana destek oluyor. Avukatın da olabilir. Akraban da olabilir. Bu iyi kız. Yani sana sadık, iyi. Yardım ediyor boğa burçları. Boğa burçları ortada bir tane çocuk var. Boşanmak isteyen. Çocuğun biraz psikolojisi bozuk. Buna dikkat edin lütfen. Boğa burçları ayrılmak isteyenler. Evliliğinize noktayı koyacak ama çocuk var ortada. Çocuk biraz problem. Çocuk biraz rahatsız. Ama bunu büyük annesi bakıyor. Yani biraz problem geldi arkadaşlar. Ama noktayı koyacaksın. Mahkeme kararının noktayı koyacaksın senin hayrına boğa burçları. Çok iyi geldi. Sonu iyi olacak arkadaşlar. Bir tane daha çekelim boğa burçların hayatı, geleceği. Bir tane daha çekeyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi geldi. Evliliğin başlangıcı çok iyi olacak. Boğa burçları evliliğe başlangıcınız çok iyi olacak arkadaşlar. Kariyerin iyi, müjde var. Adak adamışsın. Boğa burçları adak adamışsın bir şeye. Onu yapacaksın. Yani dilediğin olacak. Neyse arkadaşlar. Boğa burçları. Ama çok iyi geldi arkadaşlar. Sonu iyi. Evliliği de sonu iyi. Yeni evlenenler, yeni evlenmeye başlangıç yapanlar çok iyi olacak arkadaşlar. Para iyi, kariyerin iyi. Hepsi benden bu kadar diyebileceğim boğa burçları. Çok iyi geldi sonu. Hoşça kalın, abone olun lütfen.